Hayır. Cevap verecek. Bana cevap vereceksin. Bunu bilmek benim hakkım.
Hayır, hakkın değil. Tarık'la ben evlenmeye karar verdik. Pek yakında evleniyoruz.
Aylin.
Seni ilgilendirmeyen işlere burnunu sokma.
Bunu yapamazsın. Aylin. Aylin.
Sakin.
Aylin.
Sakin olun.
Aylin iyi misin?
Buraya bir sedye getirin.
Aylin.
Hemen sedye getirin, hasta var burada.
Aylin.
Hmm, tamam tamam Neriman. Hadi selam ediver Kemal'e. Hadi güle güle. Hadi hadi.
Nasıl olmuş anne abi?
Daha iyiymiş. Sen nasıl oluverdin?
Şu Kenan'la Karol'ün defterini düreyim anne. İyi olacak.
Oğlum, polisi var, mahkemesi var, kanunu var. Sana mi kaldı? Karolin boşanıver tamam işte. Gerisini boş ver.
Boş vermiyorum anne. Geberteceğim o herifi. Görürsün.
Soner Bey, siz giremezsiniz. Nasıl? Lütfen.
Ama... Alo.
Ahmet, benim Resul.
Resul. Zehra ile ilgili bir şey bulabildin mi?
Onun için aradım ben de. Galiba kızı nerede sakladıklarını öğrendim.
Nerede saklıyorlar?
Şehir dışında bir evde.
Nerede? Sen yerini söyle bana.
Şile tarafında bir yer.
Tamam. Sağ ol.
Ahmet, Ekrem adamlarını yığmıştır oraya. Senin tek başına halledebileceğin bir iş değil bu.
Bir çaresini bulacağım. Sağ ol.
Hakan.
Ne?
Babana git. Konuş onunla.
Ne diyeceğim?
Benden boşanacağını söyle ona. Beni bırakıp onun yanına gideceğini söyle.
Ee, sonra?
Ama ona de ki, Berin boşanmayı kabul etti. Ama bir şartı varmış de.
Neymiş şartı?
Kızım vermem Hakan. O bende kalacak.
Delisin sen.
Ben delirmedim. Başka bir çare yok.
Berrin, babam bunu kabul eder mi? Ha? Vazgeçer mi Zehra'dan?
Ne diyorsun sen be? Senin baban kim oluyor? Hakan, benim şu an tek düşündüğüm şey kızıma bir an önce kavuşmak. Git babana söyle. Eğer Zehra'yı bana verirse boşanmayı kabul ediyorum. Zaten vermezse senin yanında kalmamın bir anlamı yok. Hoş geldin anneciğim.
Günaydın yavrum. Merak ettim sizi. Nasılsınız?
Nasıl olalım işte. Gel geç içeri.
Yok girmeyeyim. Atölyeye gideceğim. Berrin. Bu Ekrem çok pis işlere girmiş. Babam dün gece bunları görmüş. Bunların adamları da babanla Kemal amcanı dövmüşler. Öldüreceklermiş neredeyse.
Allah'ım benim kızım bu adamın elinde anne.
Dur sakin ol. Ne yapacağız bilmiyorum.
Ben Hakan'a söyledim. Git babanla konuş dedim. Eğer kızım bana verirlerse boşanmayı da kabul ederim, her şeyi de kabul ederim ben.
Hakan ne diyor?
O karşı çıkıyor. Ama ben kararlıyım anne.
Ya Hakan Zehra'yı da alıp babasının yanına giderse?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Bir şey olursa bana haber ver, tamam mı?
Tamam anneciğim. Hadi görüşürüz. Hoşça kal.
Doktor bey, Aylin durumu nasıl?
Tansiyonu düşmüş. Müdahale ettik. Şimdi daha iyi.
Görebilir miyim?
Şimdi olmaz. Sakinleştirici iğne yaptık. Uyuyor.
Merhaba.
Ne oldu bana?
Tansiyonun düştü biraz.
Bebek. Bebek iyi mi?
Merak etme. İkiniz de iyisiniz.
Soner. Gitti mi?
Dışarıda. Seni bekliyor.
Ben buraya geliyordum sana. Soner yoluma çıktı. Bebeği sordu. Çok çaresiz kaldım. Bebeğin babasının sen olduğunu söyledim. Çok özür dilerim, yaptığım doğru değildi biliyorum ama çok mecbur kaldım.
Aylin. Bebeğin babası Soner değil mi?
Evet.
O zaman bunu bilmesi lazım.
Hayır. Bilmesi lazım değil.
Sen şimdi dinlen, bunları sonra konuş.
Soner kapıda bekliyor. Şimdi konuşacağız.
Ama...
Lütfen.
Peki tamam, konuşalım.
Tarık. Soner benim karnımdaki bebeği istiyor. Beni değil. Eğer beni isteseydi nikah masasında bırakıp gitmezdi. Ben ona artık güvenemem. Ben seninle evlenmek istiyorum.
Soner tekrar seni terk eder diye mi kaçıyorsun Soner'den? Yoksa onu artık sevmediğin için mi?
İkisi de.
Emin misin?
Evet. Soner'e bebek hakkında hiçbir şey söyleme. Eğer benimle evlenmek istiyorsan bir an önce şu işi bitirelim. Nikah işlemlerine yarın başlayalım.
Yarın pazar. Ve yarın anneler günü.
Neler günü. Tamam o zaman. Ertesi gün başlarız.
Ailen ne olacak? Seni istemeye gelecektim.
Bir an önce şu iş bitsin.
Geçmişte bir hata yapmışsın. Soner'in kardeşiyle evlenmişsin. Bu yüzden hem sen hem çevrendekiler çok acı çekmiş. Aynı hatayı tekrarlamandan korkuyorum Aylin.
Ben bir hata yapmadım Tarık. İki hata yaptım. Birinci hatam Murat'tı. İkincisi de Soner. Ama hepsi geçmişte kaldı. Sen hata değilsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.